Evet, herkese merhaba. Böyle bir maske sürme serisi yapmaya karar verdim. Şu an tabii kendimi de görüyorum. Oraya da bakıyorum. Değişik bir şey oldu. Maske sürme serisi yapacağım. Bir sürü maske var elimde. Gerek fiyat olarak biraz yüksek, gerek çok normal fiyatlı. Bunları böyle farklı farklı günlerde yapıp sonra toplu halde bir video olarak koymayı planlıyorum. Hem de böylelikle hangi maskeleri kullandığımı da görmüş olursunuz. Bugünkü ilk maskemiz bu Himalaya'nın bu badem özlü, <laughs> tersten de okuyorum. Badem ve salatalık özlü cilt maskesi. Benim genellikle kullandığım maskelerin %90'ı soyulabilen maskeler. Çünkü benim cildim çok kuru olduğu için ben cildime hiçbir şekilde su bazlı ve böyle yani nasıl diyeyim suyla yıkamam gereken, bol bol yıkamam gereken maskeleri kullanmayı ben çok fazla sevmiyorum maalesef. Çünkü daha fazla kuruttuğunu hissediyorum. Yani inanmaktan ziyade daha fazla gerçekten kuruduğunu hissediyorum. O nedenle ben hiçbir şekilde böyle maskeler kullanmamaya tercih ediyorum. Genellikle soyulan maske ama iki tane elimde, iki tane mi bir tane mi böyle yıkanması gereken maske var. Çok memnunum ondan da gerçekten. Ama onu daha sonra yapacağım. Şimdi bununla bugün başlayalım. Benim şöyle bir tane aparatım var. Ben bunu Londra'dan almıştım. Bu böyle makyaj diyorum, maske sürmek için bir aparat. Şimdi bunu açıyorum. Maskemize sürmeyi. Önce saçımızı toplayalım bence. Şey yapalım. Başlayalım o zaman. Evet, klasik. <laughs> Klasik maske şeyimizi de taktığımıza göre artık işe koyulabiliriz. Evet, şimdi bütün cildime maskeyi sürdüm. Bence oldu ya.
Şimdi bu 3 dakika falan, yani 10-15 dakika bekleyin diyor da işte bir 3-4 dakika oldu tamamen hani süreli. Bu arada işte fırçasını falan yıkadım. Yüzüm buz gibi şu anda. Gerçekten çok soğudu ve değişik böyle bir yani yanma demeyeyim ama böyle bir serin serin sanki yüzüme böyle hani buzdolabının içine kafamı sokmuşum da sadece soğukluk yüzüme geliyormuş gibi bir his verdi gerçekten. Çok böyle bir ferah bir maske ki buzdolabında falan da durmuyordu, yani dışarıda duruyordu. Ama o kadar soğuk bir etki yarattı ki ay onu nasıl yarattı hiç anlamadım. Bayağı hoşuma gitti. Yavaş yavaş da gerilmeye başladı suratım. 10-15 dakika bekleteceğiz. Sonra soyacağız. Evet, şu anda bayağı bir gerildi yüzüm. Zaten şuralardan da bakın. Bayağı bir şey oldu. Bir tek şurası biraz ıslak sanki ama soyacağım artık. Hazır mıyız? En sevdiğim an. <laughs> Şuradan başlayalım şöyle. Oo, çok güzel. Ay, bu hisse bayılıyorum ben ya. Bakar mısınız nasıl çekiyor? Şöyle göstereyim. Şöyle. Oo. Bayağı. Evet, orası zaten çok ıslaktı. Bak, orası şey olmuş, kurumamış. Evet, ıslak kalmış. Orayı temizleriz. Oh. <laughs> Çok iyi. Ay. Ay şuradan koparacağım artık. Bir saniye. Ay. Ne biçim soydu ya? Çok deriyi çok çeke çeke soydu. Yani acıtmıyor tabii ki hiçbir şekilde ama hani normalde çok daha yumuşak maskeler kullandım. Bu böyle değişik yaptı biraz. Şimdi şuradan devam ediyorum. Şurayı yıkayacağım çünkü orası kurumamış. Mecburen. Böyle devam ediyorum. Aha. Oo. Oo. Oh. Oo. Ne bu ya böyle?
Ay. Ay sesi duyuyor musunuz? Çok fena. Ay şu kenardaki küçük saçlarımı tutmuş. Canım yaktı yani. Ha. Ay. Bayağı başarılı bu arada. Bayağı yani. Ay bu niye böyle? Bu da mesela ya çok muhtemelen böyle hani biriken yerlerde, çok sürdüğüm yerlerde şey yaptı. İz ya. Şuramda var. <laughs> Onu alacağım şimdi. Şimdi bir şöyle şu yüzümün şuralarını bir saçlarımın diplerine gelmesi. Peki şuralara gelmesi. Evet, ben bir yüzümü yıkayıp hemen geleceğim. <laughs> Evet, yüzümü yıkadım geldim. Gerçekten çok pürüzsüz, böyle hani eliniz değdiğiniz zaman böyle pütür pütür, cildiniz tabii kuruysa, benim cildim çok kuru olduğu için hani pütür pütür böyle elinize cildiniz gelir ya, böyle asla öyle bir etki bırakmıyor. Ben çok memnunum. Gerçekten size de tavsiye edebilirim bu ürünü. Ben bunu Watsons'ta gratisten almıştım. Tam olarak hatırlamıyorum. Uygun bir fiyatlı bir ürün. Zaten sıkılaştırır ve canlandırır diyor. Gerçekten öyle yaptı. Şimdi de üzerine tabii ki de nemlendiricimi süreceğim. Nemlendiricimi artık herkes tanıyor. <laughs> Üzerime de onu sürdükten sonra güne devam edeceğim. Bir diğer gün diğer maskeyle görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın. <laughs> Evet, selamlar. İkinci günden merhabalar. Şimdi bugün Bee Beauty'nin bir maskesini yapacağım. Gösteriyorum hemen. Şu maskesi. Havyarlı siyah kil maskesini yapacağım. Tabii ki bu da soyulabilen bir maske. Yine çok uygun fiyatlı bir maske. Bugün de bunu yapacağız. Başlayalım o halde. Bugün saçlarımı bu şekilde yaptım. Bence gayet <laughs> güzel oldu. Şimdi şöyle tabii siyah maskelerin görüntüleri birazcık tuhaf olabiliyor. Hazır mıyız? Başlıyorum. Tata.
Evet, sürdüm. Direkt yani sürer sürmez gerilmeye başladı suratım. Değişik bir kokusu var. Yani böyle değişik kokuyor yani. Evet, güzel oldu bence. Kaç dakika bekliyoruz? 20 dakika. Oh, çokmuş. 20 dakika sonra görüşmek üzere. Evet, artık yüzüm gerilmeye başladı. <laughs> Zaten yüzünüzün gerildiğini şöyle yapınca direkt şuradan bakın. Evet, yapınca direkt anlaşılıyor. Evet. Evet, başlıyorum soymaya. Burnumdan başlayacağım. Öyle karar verdim. Şöyle deneyeyim. Hatta şöyle yakına geleyim. Ay süper. Tamam, ben bunu bir temizleyeyim geleyim. Sonra devam edelim. Evet, yüzümü yıkadım geldim. Gayet güzel yaptı. Bir öncekiyle mukayese edecek olursak o gördüğünüz zaten, yani bir önceki videoda hatırlayacaksınız, daha çok böyle çeke çeke almıştı. Çok daha fazla cildimin böyle açıldığını hissettirmişti bana. Ama bu o şekilde bir his vermedi. Fakat bu da sonrasında hani gayet güzel bir his bırakıyor. Sadece bunu sürerken siz de fark ettiniz. Biraz daha kalın sürmek gerekiyor. Bazı yerlerde kaldı çünkü. Öyle ince sürdüğüm için. Evet, bugünkü bakımımızı da bitirmiş olduk. Böylelikle ben yine yarın başka bir maske yaparak videoyu çekeceğim. Sonra dediğim gibi hepsini size göstereceğim. Umarım güzel olmuştur. Bugünkü bakımımızı hallettik. Görüşürüz. Evet, üçüncü günden herkese tekrardan merhabalar. Bugün Avon'un bir maskesini yapacağız. Şöyle göstereyim. Tabii ki nasıl bir maske? Soyulan bir maske. <laughs> Şaşırdık mı? Hayır. Maskelerin hepsini inceledim. Sanırım sadece bir tanesi içlerinde soyulmayan maske. Diğer hepsi soyuluyor. Yani size de soyulan maskelere alıştırmaya çalışıyorum bence. İsterseniz başlayalım.
Evet, şimdi sürdük. Bu maskenin diğer maskelere göre biraz daha kokusu böyle kozmetik ürünü hissiyatı veriyor açıkçası. Bunu da daha çok böyle yani sürerken böyle şu anda alıyorum o kokuyu tabii şuraya da sürdüğüm için. Resmen böyle bir parfüm sanki, hani krem böyle kozmetik ürünü gibi oluyor. Belki bir tek bu handikapı olabilir ama tabii yüzümü sonrasında ne yapacak bilmiyorum, hep birlikte bakacağız. Kurusun, çok kötü, beğenmedim hiç. Bunun çok böyle yoğun bir parfüm kokusu var ve o benim hoşuma gitmedi gerçekten. Ve böyle artık sıktı beni yani, çok gerdi ya. Şu an konuşup onları gevşetmeye çalışıyorum yani o kadar gerdi. Evet, zaten soyunmaya başladı gördüğünüz gibi. Yüzüm çok gerildi, bayağı bir gerdi, çekerek böyle gerdi yüzümü ve kokusundan gerçekten rahatsız oldum. Kurumayan yerleri var ama çıkartmak istiyorum artık. Ha, çok kolay çıktı bu diğerleri gibi. Ay çok kötü koktu ya. Yok, sevmedim. Bildiğiniz hani böyle Avon'un <laughs> kendi parfümleri olur ya. Ki ben Avon satıcısıyım yani. Avon ürünleri de satıyorum. Bu maske benim arkadaşım çok severek kullanıyordu. Her seferinde de alıyordu. Hani hostes olduğu için sürekli makyaj falan da yaptığı için o çok severek kullanıyordu. Ben o yüzden hani ona şey yaparak o hatta tavsiye de etmişliğim var. Ama ben kendim beğenmedim. Yani bilmiyorum, bana çok böyle kokuyormuş gibi geldi. Böyle şey kokuyormuş gibi geldi. Cildimi parlattı Allah için. Hani bir şey yok. Şurada hatta burnumu bayağı parlattı. Burnumu direkt, burnumda hiçbir şey bırakmadı ya. <laughs> Çok ilginç. Ama hani gerçekten kokusu beni, parfüm parfüm koksun ben severim diyorsanız yani olabilir. Ama ben kokusunu beğenmedim. Üçüncü günün de sonuna geldik. Yarın başka bir maskeyle yine karşınızda olacağım. Hoşçakalın. Evet, dördüncü günden merhabalar. Bugün benim çok sevdiğim bir maske yapacağız. Yıkanan bir maske yapacağız üstelik. Yıkanan bir maske olmasına rağmen çok sevdiğim, çok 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 sevdiğim bir maske yapacağız bugün. Body Shop'ın bu Japanese Matcha Tea maskesini yapacağız. Bu arada maske normalde çok pahalı. Altındaki fiyatını hatta kopartmışım. 199 yani 200 lira. Ama ben bunu 89 liraya almıştım. Body Shop'ın yılbaşı indiriminden yararlanarak almıştım. Yani Body Shop'taki indirimlerden yararlanırsanız o sırada almanız çok daha iyi olabilir. Böyle bir şişede geliyor. Bu şekilde kavanozda geliyor. Şimdi göstereceğim içini. Çok güzel kokuyor zaten. Matcha tea zaten biliyorsunuzdur böyle yeşil bir şey.
Bakar mısınız? Böyle oyaraktan <laughs> birazcık şey yapmışım. Bunu yüzünüze, hatta isterseniz boynunuza ve dekolte bölgenize sürebiliyorsunuz. Bu gerçekten gözenekleri çok güzel açan, yüzünüzü cildinizi çok pürüzsüzleştiren, arındıran çok güzel. Yani bütün kirden, pastan <laughs> arındıran bir maske. Ve bunu hani diğerleri gibi haftada bir kere değil de haftada 2-3 kere uygulayabiliyorsunuz. Ama ben kıyamadığım için bunu da haftada bir kere uyguluyorum. Şimdi yüzümüze süreceğiz. Göz ve dudak çevresinden kaçının dediği için bu tarafa sürmeyeceğim. 5-10 dakika bekleteceğim. Sonra yıkayacağım ve o hissiyatı, o yumuşaklığı ve bu mis gibi matcha tea kokusunu yaşamaya devam edeceğiz. Evet, ben yıkadım ve geldim. Şu an cildim o kadar güzel, o kadar yumuşacık ki. Sadece krem tabii sürmek istiyorum biraz böyle çünkü benim cildim çok kuru olduğu için. Maske asla kurutmuyor, yumuşacık bırak. Bugünkü göz maskemiz de bu. Ay. Bunu uygulayacağım şimdi. Hazırsanız. Şöyle yavaşça çekerek. Gerçekten <laughs> tam bir uzaylı oldum şu anda. Hakikaten bir uzaylıya benzedim yani. Evet. Böyle yediriyorsunuz. Evet, böyle bir 15 dakika bekleyeceğiz. Sonra çıkartacağız, yıkayacağız ve günü tamamlayacağız. Evet, artık 15 dakika doldu. Zaten böyle artık şey oldu, yapıştı gibi oldu. Şimdi söküyorum arkadaşlar. Söküyorum yalnız. Çıkarıyorum de bari. Söküyorum. Ay. Üstünde resmen şeysi kaldı böyle. Şu kaşlarımı düzelteyim. Ay, şu kalanları da hemen gene ne yapıyoruz? Yediriyoruz. Tabii onları ziyan edemeyiz. Şöyle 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 şöyle. Oh, çok güzel. Maske, bakım. Bunlar şart bacım. <laughs> Bunları yapmamız gerekiyor. Karantinadayız diye lütfen kendimizi bırakmayalım, salmayalım. Gerçekten iyi geliyor. İnsan kendini daha iyi hissediyor. Yarın bir başka maskeyle tekrar geleceğim. Şimdilik bay bay. Evet, selamlar. 5. gündeyiz. 5. günün maskesi. Ya tabii gün gün yapmıyoruz maskeleri de ben rastgele yapıyorum. Bugün Çok sevdiğim bir maske. <laughs> Ay, şu an var ya konuşabilecek durumda değilim. O kadar yoruldum ki marketten geldim. Malum korona döneminde olduğumuz için. Yani markete gitmek, alışveriş yapmak ne kadar zorlaştı ya. O kadar yoruldum ki <laughs> resmen şu anda bir de orucun da vermiş olduğu bir etkiyle. Yani şu an böyle hani <laughs> hiçbir şey yapasım yok. Bugün en sevdiğim, benim kullanmaktan acayip keyif aldığım bir maskeyi yapacağım sizlere. Origins'in bu maskesi. Origins'in biliyorsunuz ben şu kremini kullanıyorum. Artık bilmeyen kalmadı herhalde. Bu seriye ait bir maske. İkisi de GinZing serisi diye geçiyor. Bu da o şekilde bir maske. Bunun rengine bayılacaksınız. Bu böyle biraz simli falan. Çok da böyle şey asortik. Şu yakından dökeyim bari. Bu maske sürüldüğü gibi, bakın fark ettiyseniz sürüldüğü, kendime bakarak konuşuyorum. Sürüldüğü gibi donuyor yüzünüzde. Çok çabuk donan bir maske. Bu arada şu maskeyi yapacağız. Benim en sevdiklerimden biri olan kaz ayağı. Yani şuraları yapacağız. Tam böyle göz altına değil de yanları yapacağız. Resimde gördüğünüz gibi. Aa, kurumuş ya. Soyalım. Oo, çok güzel. <laughs> Yüzüm tamamen kurumuş. Hazır mıyız gençler? Şimdi ben yüzümü yıkıyorum. Geliyorum ve sonra kaz ayağı maskelerimizi yapıyoruz. 10 numara. <laughs> Gerçekten. Gerçekten 10 numara. Yani bu maskenin bende yarattığı etkiyi birçok maske yaratamıyor ya. Niye bilmiyorum. Yani böyle çok aydınlatıyor sanki direkt böyle bir, bilmiyorum yani Origins'e karşı duyduğum <laughs> sempatiden de kaynaklanıyor olabilir diyeceğim ama yok yani gerçekten. Şimdi şu maskeyi yapacağız. Tekrar söylemiştim. O zaman bekleyelim. Bir 15 dakika sonra bunu da çıkaralım. Güzelce yayalım gözümüzün etrafına. Sonra günlük kremimizi sürelim. Bakımımızı bitirelim. Evet, şimdi 15 dakikamız doldu. Artık çıkartabiliriz. Buz gibi oldu. Öyle söyleyeyim size. Sanki böyle gerçekten böyle buz böyle şey üflenilmiş gibi. Buzdolabına girmişim gibi buz gibi. Ay. Gerçekten. Evet, bugünkü bakımımızı da tamamladık. Şimdi yarın 6. gündeyiz. 7 güne tamamlamayı planlıyorum bu videoyu. Yarın da hiç kullanmadığım bir maskeyi ilk defa sizle beraber açacağım. Bu video için bekliyordu, almıştım daha önce. Yarın da onu yapacağız. Sonrasında son gün 7. gün farklı bir şey yapacağız. O sürpriz. Görüşürüz. Diğer gün. Hoşçakalın.
Evet, 6. günden herkese merhabalar. Bugün neden benim de kafamda havlumla bir videom olmasın diye düşünerekten duştan çıktıktan sonra hemen bu kameranın karşısına geçmeye karar verdim. Ama bugün benim de hiç kullanmadığım, bir iki ay önce bu maske videosu için aldığım zaman kenara kaldırdığım ve açmadığım bir maskeyi yapacağım. Bu aktif karbon diye geçiyor. Şurada yazıyor zaten. Aktif karbon maske, soyulabilir aktif <laughs> karbon maske. Hemen söylüyorum size nasıl bir şeyler vaat ettiğini. Diyor ki ciltte oluşan ton farklılıklarının giderilmesine yardımcı olur. O zaman başlayalım. Önce demişti ki cilde soğuk su ya da buz ile hafif nemlendirilir. Yani cildimizi böyle bir ıslak havluyla sileceğiz. Evet, saçımı gördüğünüz gibi <laughs> havluyla olan ömrü bu kadardı. Çıkartmak zorunda kaldım. Çünkü yüzümü de ıslatmam gerektiği için maske icabı. Biraz böyle nemlendirdim. Şuraları şöyle yayayım hatta. Havluyla da kurulamak istemiyorum ama. Evet, hazırsak artık başlayabilirim. Şuralarımda ıslaklık var. Kapalı gördüğünüz gibi. Şimdi açacağım. <laughs> Şu anda bunu sürmekten çok emin olamadım. Çünkü bu beni boyadı ya. Böyle boyadı. Hazırsak başlıyorum. Kız bu ne? Ay skandal. Bu nasıl bir şey ya? Ay tövbe estağfurullah. Ben şimdi böyle kaldım. O yüzden bir gideyim şu fırçamı falan bir yıkayayım. Hem süre geçsin. Sonra da geleyim. Daha kurumuş olursa soyarız. Evet, kurudu. Bayağı kurudu ve bayağı gerildi şu anda cildimde. Şuralar zaten sürdüğüm gibi kurudu. Çok ilginç. Yani videoyu kapadıktan sonra kurudu. Bazı yerleri sanki hiç çıkmayacakmış gibi hissettiriyor ya. Çok ilginç. Ama şöyle yapınca şey oluyor. Ay bilmiyorum. Şuna bakın, kurudu. Burası bayağı geç kurudu bu arada. 20 dakika oldu tam. Sökeceğim. Hazır mıyız? Ben çok değişik hissediyorum bu maskeyle ilgili. Evet. Ay çeke çeke olacak. Hazır mıyız? Aa yok. Aa. <laughs> Oha. Şuradan devam edeceğim inşallah. Ama başlatamıyorum arkadaşlar başını. Değildi. Sınıfta kaldı. Bu ne ya? Kazıyorum resmen. Yani bir daha alır mıyım? Asla. Bir daha asla almayacağım bir maske. Ay bu nedir ya Allah aşkına. Bu ne yani gerçekten? Ah.
Aa, ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bir şey söyleyeceğim. Hani kötünün iyisi diye bir şey vardır ya. Bu o bile değil. O bile değil yani. Kötünün iyisi bile değil. Ay rezalet bir maske. Ay delirdim şu anda. Çıkmıyor. Yok, bunlar artık yıkanacak yani. Ne diyorsunuz bu konuda? Ne düşünüyorsunuz? Çok iyi değil mi? Yani resmen bombayı son güne bırakmam. Sonlara bırakmam yani. Ay çok enteresan. Asla çıkmıyor. Asla. Yıkayarak nasıl çıkacak bakalım. Hayatta en nefret ettiğim şey yüzümü yıkamak yani maskeyle. Gidiyorum. Bakalım. Yani size bir şey diyeyim mi? Berbat bir maske. Berbat ötesi. Ya yüzümü suyla zaten asla çıkmıyor. Asla çıkmıyor. Yüzüm böyle masmavi oldu bir anda. Boyayla boyamışım gibi. Sonra dedim ki bu nasıl çıkacak? Şey yapayım bari, hani yıkama temizleme şeyiyle, köpüğüyle yapayım. Allah'tan ki var, hani duşun içinde duruyor normalde sevmediğim için. Onu aldım. 2 kere sıktım onu. Ona rağmen zor zor o resmen sürte sürte. Ay çöp direkt. <laughs> Çok sinir oldum şu anda. Hiç de bir etki yapmadı zaten. Cildimi de kazık gibi yaptı. Yüz yıkama jeliyle yıkadığım için şu an yumuşacığım. Yoksa kazık gibi yaptı yani. Ay şu an nefret ettim gerçekten. Bugün de böyle bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Çok iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, son günümüzden, 7. günümüzden selamlar. <laughs> Merhabalar. Bugün farklı bir maske yapacağız. Yüzüme bunu taktım ama hani maske yani cilt şeyi diye, videosu diye yine bunsuz çıkmak istemedim. Bugün el maskesi yapacağız. Şimdi bu Sephora'nın el maskesi. El maskesini gerçekten ben ilk Sephora'da gördüm. Daha sonrasında bir sürü marka çıkarttı. Şimdi bakalım başlayalım. Bunları böyle eldiven gibi elinize geçiriyorsunuz. Zaten çok sevimliler. Bu şekilde açılıyorlar. Böyle gördüğünüz gibi bayağı büyük eldivenler. <laughs> Buram buram krem kokuyorlar tabii ki. Şöyle ikiye ayırıyorsunuz. Şöyle elimi geçirdim. İçi ıslak zaten. Oo, bakın. Çok güzel oldu. Böyle sıkıştırıyorsunuz. Bu şekilde. Diğerini de giyelim.
Evet, saatimiz şu an tam 5 olarak 5'e 20 var. Böyle 15 dakika 5'e 5 kalaya kadar böyle bekleteceğiz. Sonra bunları çıkartacağım ve videomu tamamlayacağım. Neyse iyi çalıştı. Çünkü ellerle zor basılıyor. Bu arada benim gibi sabırsız bir yapınız varsa bunu beklerken sıkılabilirsiniz. Odak noktanızı başka <laughs> şeylere yöneltin. Çünkü ben de sabırsız olduğum için bana böyle ellerimde bir şeyler kapalı olunca böyle ıslak bir de böyle şey fenalık gelebiliyor. Yüzümde o kadar rahatsız olmuyorum ama hani böyle gerildiği için aşama aşama yol kat ettiği için bekliyorum onu sabırla. Ama burada bir değişim de bir şey de yok ya, böyle sabırla beklemek biraz sıkıcı olabiliyor. Ama lütfen sabredin. Arada böyle ovuşturun. Böyle iyice yedirin. Böyle şeyler yapın falan. O zaman çıkaralım mı? 5 var tam. Bence çıkaralım artık. Buraya böyle peçete de getirdim. Ama genelde çıkan kremi elimize sürüyoruz. O zaman hazırsak başlayalım. Önce bunu sürmüştüm. Ay. Hı. Dur sen bir dur. Şöyle yapış şuraya. Heh. Yani önce bunu da açalım çünkü elimiz ıslak olacak şimdi. Evet. Hazır mıyız? Ta ta. Gayet ıslak. Evet. Gördüğünüz gibi elimde şimdi sanırım fark ediyorsunuz. Şöyle bir ıslaklık, hafif böyle bir şey var. Onu da böyle elinize yediriyorsunuz. Ama ben istemiyorum, yapmam diyenler peçeteyi silebilir. Çok fazla var çünkü. Biraz ben de sileceğim. Şöyle en azından avucumun içine silersem şöyle avucumun içine üstündekileri en azından şöyle yediririm. Evet. Çok güzel oldu. Yumuşacık yumuşacık yaptı. Bugünkü videomuzun da artık sonuna geldik. Bir hafta boyunca aslında benimleydiniz. 7 gün boyunca bir şekilde bir şeyler yapmaya çalıştım. Umarım güzel bir video olmuştur. Normalde bir oturuşta maskeleri deniyorlar ama o bana çok böyle sağlıklı gelmiyor. Bir anda yüze o kadar şey sürmek. Ben en azından her gün birer tane maske denedim ve sizlere en azından birkaç tane alternatif oluşturmuş oldum. Umarım beğendiniz ve güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoya kadar lütfen kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.